Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey ruhu şifa, kalbi hakikat arayan aziz dost. Bugün bildiğin her şeyi bir kenara bırak. Bugün sadece kulaklarınla değil, ruhunun bütün zerreleriyle dinle. Çünkü bugün zamanın perdelerini aralayıp bin yıl öncesine hikmetin ve tıbbın sultanı İbn-i Sina'nın sırlarla dolu dünyasına bir yolculuk yapacağız. Ama bu sıradan bir hayat hikayesi veya bilindik tavsiyelerin tekrarı olmayacak. Hayır, bu bedenin haritasını ruhun pusulasıyla okuma sanatıdır. Bu, her bir organının aslında nasıl birer zikir meclisi olduğunu, her bir ağrının nasıl bir ilahi mesaj taşıdığını anlama ilmidir. Hiç düşündün mü? Neden kalbin bazen sebepsizce sıkışır? O an aslında sana ne demeye çalışır? Ya o dinmeyen yorgunluğun, o sabahları bitkin uyanışların sebebi sadece vitamin eksikliği mi, yoksa ruhunun ihmal edilmişliğinin yasını tutması mı? İbn-i Sina der ki, İnsanı tanımlamak bana düşseydi, onu kendini ve bedenini unutma eğiliminde olan bir varlık olarak tanımlardım. Bugün bu unutkanlığa bir neşter vuracağız ve sana bir sözümüz var. Bu yolculuğun sonuna kadar bizimle kalırsan, en sonda bu unutkanlığın zincirlerini kıracak, ümmeti Muhammed'in her bir ferdinin yarasına merhem olacak, gözyaşlarıyla ve titreşen kalplerle edilecek çok özel bir dua halkası kuracağız. Öyle bir dua ki, sanki bizzat senin kalbinin derinliklerinden dökülmüş gibi hissedeceksin. Bu duanın rahmetine nail olmak için lütfen sonuna kadar sabırla ve huşu içinde bizimle kal. İbn-i Sina'yı sadece bir tıp alimi sanmak, güneşi sadece bir lamba zannetmek gibidir. O, kainatı bir kitap gibi okuyan, insanın fıtratındaki ilahi kodları çözen bir arifti. Onun için insan, arş-ı âlâ'nın yeryüzündeki bir yansıması, her bir organı ise Esma-i Hüsna'nın bir tecelligahıydı. O bilirdi ki, karaciğer bedenin sabır makamıydı. Öfke ve haset gibi zehirli duygularla dolduğunda toksin biriktirir, bedeni zehirlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, öfke imanı sabır otunun balı bozduğu gibi bozar derken aslında karaciğerin kimyasını anlatıyordu.
Duygusunu bastıran bedeninde öfke biriktirir diyen İbn-i Sina, ruhsal zehrin bedensel zehre dönüştüğünü bin yıl önce görmüştü. Bilirdi ki böbrekler bedenin korku ve güven barometresiydi. Sürekli endişe ve gelecek kaygısı böbreklerin enerjisini tüketir, onları yorardı. Gece susuz uyumak sadece bedeni değil, o gece Rabbine teslim olamayan, korkularıyla baş başa kalan ruhu da kuruturdu. Ve kalp. O sadece bir et parçası değil, ruhun tahtı, imanın merkeziydi. Gün içinde hiç tebessüm etmeyen kişinin kan dolaşımı ağırlaşır, kalp kası daha çok zorlanır derken aslında şunu söylüyordu. Sevgi ve neşe gibi ulvi duygular kalbin ritmini ilahi bir ahenkle düzenlerken kasvet ve hüzün o ritmi bozar, kalbin üzerine manevi bir ağırlık çökertir. İşte bu yüzden onun tavsiyeleri basit diyet listeleri değil, bir yaşam sanatının, bir fıtrat nizamının şifreleridir. Sadece bedenin değil, ruhun da gıdası olan altın öğütler. Yemek adabının gizli sırrı. Lokmaları çiğnemeden yutmak sadece sindirimi bozmaz. İbn Sina'ya göre her bir lokma topraktan gelen bir mektuptur. Onu aceleyle yutmak, o mektubu okumadan yırtıp atmak gibidir. Yavaşça her bir zerresindeki nimeti tefekkür ederek yemek, o gıdanın sadece fiziksel enerjisini değil, manevi bereketini de bedene almaktır. Niyet etmeden yenen her lokma sadece karna iner, kalbe ulaşmaz sözü bu sırrın anahtarıdır. Ruhun zehirleri ve panzehirleri. Başkasının beğenisiyle yaşayan kendini sürekli yorgun hisseder. Neden? Çünkü ruh enerjisini Allah'tan alır. Yaratılmışların geçici ve değişken nazarlarına endekslendiğinde ruh kendi kaynağıyla bağını koparır ve tükenir. Panzehiri ise her an sadece o ne der diye yaşamaktır. O razı olunca bütün kainat senden razı olur. Uykunun kutsiyeti, dertle yatmak, bedenin bütün hücrelerine sabaha kadar korku salar.
Uyku, ölümün küçük kardeşidir. O, ruhun her gece Rabbine yaptığı bir yolculuktur. Yatağa, günün bütün yükleriyle, dertleriyle, affedilmemiş kırgınlıklarıyla girmek, ruhu bu yolculuğa zincirlerle göndermektir. Oysa yatağa abdestle girmek, istiğfar etmek, her şeyi sahibine teslim etmek, ruhun o gece arınma ve şifa bulma seansıdır. Güneşin manevi boyutu. Güneş girmeyen eve doktor girer. Bu söz sadece D vitaminini anlatmaz. Güneş, Allah'ın celal ve cemal sıfatlarının bir tecellisidir. O hem ısıtır, celal, hem aydınlatır, cemal. Güneşten kaçan bir beden, bu ilahi tecelliden mahrum kalır, içindeki yaşam enerjisi solar ve hastalıklara davetiye çıkarır. Ve şimdi gelelim o en mahrem konuya. Özellikle hanım kardeşlerimizin yaşadığı o hormonal fırtınalara, menopoz adı verilen o çetin imtihana. İbn-i Sina bunu bir hastalık veya son olarak değil, bedenin yeni bir fıtrata, daha bilge bir döneme geçişi olarak görürdü. Ama bu geçiş sancılı olmak zorunda değildi. O, tabiatın eczanesinden iki sırrı fısıldadı bizlere. Birinci sır, keten tohumu, kadınlığın koruyucu zırhı. Bu küçük tohum, adeta kadın fıtratı için programlanmış bir dengeleyicidir. İçindeki o mucizevi lignanlar, bedenin azalan östrojenini taklit eden doğal bir şefkat elidir. O, sadece sıcak basmalarını dindiren bir bitki değil, rahmin sükuneti, cildin nemi, hafızanın berraklığı ve ruhun dengesidir. Onu taze öğütüp tüketmek, bedenin bu bilge geçiş dönemini fırtınalarla değil, bir meltem esintisiyle atlatmasına yardımcı olmaktır. İkinci sır, chia tohumu, sinirlerin, gözlerin ve uykunun teskin edicisi. Bu minicik tohum ise bedenin sinir tellerini onaran bir sanatkardır. İçerdiği omega üç, magnezyum ve kalsiyum ile o sadece bir besin değil, gergin sinirleri yatıştıran bir ninni, kuruyan göz pınarlarına bir rahmet damlası, geceleri bölen o sıkıntılı uyanışlara karşı bir kalkandır. İbn Sina'nın zihin bulanıksa göz göremez sözü aslında sinir sistemi ile görme arasındaki o gizli bağı anlatır. Chia işte bu bağı onarır. Fakat en büyük sırrı unutma. Şifa istikrarla gelir. Bir gün yedim, olmadı diyenler sabrın dilinden anlamazlar. Şifa sabra yerleşir.
Beden, ona gösterdiğin sabrı ve istikrarı görür ve ancak o zaman sana sırlarını açar. Arş-ı âlâyı titretecek o büyük dua. Aziz dostum, buraya kadar kalbinle bizimle yürüdüysen, bil ki ruhun şifaya susamış demektir. Şimdi, vaat ettiğimiz o ana geldik. Şimdi, tüm dünyevi meşgaleleri bir kenara bırakıp, ellerimizi değil, ruhumuzu semaya açma vaktidir. Bu dua sadece senin için değil. Bu dua, ümmeti Muhammed'in yorgun bedenleri, kırgın kalpleri ve şifa arayan tüm ruhları içindir. Gel, bu rahmet halkasına sen de katıl.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Ey her şeye gücü yeten, ey yarattığı her zerreye şifa kudretini gizleyen, ey sessiz yakarışları duyan, kırık kalpleri onaran, dertlilere deva olan yüce Rabbimiz! Kapına geldik. Yılların yorgunluğunu sırtlanmış, ihmal ettiğimiz emanetlerin mahcubiyetiyle boynu bükük bir halde geldik. Bize bir beden verdin, biz onu heveslerimizin peşinde hırpaladık. Bize bir ruh üfledin, biz onu fani dünyanın dertleriyle kararttık. Affet bizi Allah'ım. Bu gafletimizden, bu unutkanlığımızdan dolayı bizi bağışla ya Rabbi, ya Şafi. Şimdi senin o şifa veren isminle yalvarıyoruz. Bedenlerimizde birikmiş o bütün duygusal zehirleri, o öfkeleri, o hasetleri, o kederleri rahmetinle temizle Allah'ım. Karaciğerlerimize sabır, böbreklerimize güven ve teslimiyet, kalplerimize sevgi ve sükunet lütfeyle. Ya Nur, yorgunluktan feri sönmüş gözlerimize kendi nurundan bir parıltı ver. Unutkanlıktan bulanmış zihinlerimize bir berraklık, bir feraset ihsan eyle. Hormonları altüst olmuş, dengesi bozulmuş bedenlerimize o ilahi kün feyekün emrinle bir denge, bir ahenk nasip eyle ya Rabbi, ya Vedud. Uykuları bölünmüş, geceleri kabus olmuş, yatağında bir o yana bir bu yana dönen kullarına, meleklerinin kanatları altında huzurlu bir uyku nasip et. Onların ruhlarını gece boyunca şifalandır ve sabaha yeniden doğmuş gibi dinç ve umut dolu uyandır. Ya Fettah, Ya Rezzak.
Bu duayı dinleyen, kalbiyle amin diyen her bir kardeşimin ve onların vesilesiyle bütün ümmeti Muhammed'in kapalı şifa kapılarını sonuna kadar aç. Onlara helal, tayyip ve şifalı rızıklar ihsan eyle. Gıdalarını onlara ilaç, sularını onlara rahmet, nefeslerini onlara zikir kıl. Ve Ya Rabbi, bu aciz kulunun ve bu duaya iştirak eden tüm kardeşlerimin duasını, Kabe'de yapılan dualar, Arafat'ta yapılan dualar hürmetine, sevgili Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine kabul eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Canım kardeşim, aziz ruh yoldaşım, bu dua sadece kelimelerden ibaret değildi. O, kalplerimizin birlikte arş-ı alaya yükseldiği bir andı. Eğer bu dua kalbinin en ince teline dokunduysa, eğer bu hikmetler ruhunda kilitli kalmış bir kapıyı araladıysa, bil ki sen bu meclise tesadüfen davet edilmedin. Şimdi o aralanan kapıdan içeri girme vaktidir. Şimdi bu manevi uyanışı bir eyleme, bir söze, Rabbinle aranda bir ahde dönüştürme zamanıdır. Bu yolculuğa çıktığına, unuttuğun o kutsal emanete, yani bedenine yeniden bir anne şefkatiyle sahip çıkacağına dair niyetini bütün kainatın şahitliğinde ilan et. Gel, bu niyet halkasına sen de katıl. Yorumlara kalbinin bütün samimiyetiyle, ruhunun bütün teslimiyetiyle şu cümleyi bir mühür gibi bas. Şifa sabırdadır, bedenim Rabbimin emanetidir. Bu cümle sadece bir yorum değil. Bu, senin bu yoldaki ilk adımın, Rabbinle arandaki yeni bir başlangıcın manevi sözleşmesidir. Görelim, bu gece kaç güzel kalp emanetine sahip çıkmaya yeniden söz verecek. Unutma, sen bu kanalda sadece bir rakam, bir izleyici değilsin. Sen, bu duanın bir parçası, bu rahmet okyanusunda bir damlasın artık. Sen, Allah nazarında o kadar değerlisin ki, O sana bu şifa mesajını ulaştırmak için nice sebepleri bir araya getirdi. Bu değeri ve bu anı sakın unutma. Ve şimdi, Allah rızası için senden son bir istirhamımız var.
Bizler bu hikmetleri sizlere ulaştırmak için gecemizi gündüzümüze katarken sizlerden de bu hayır kervanının bir neferi olmanızı diliyoruz. Eğer bu sohbet ruhuna şifa olduysa, bu emekle, bu kalp ile hazırlanmış bu manevi ziyafetin daha fazla yorgun kalbe, daha fazla şifa arayan ruha ulaşması için bize yardım et. Kanalımıza abone olarak bu ailenin kalıcı bir ferdi ol. Bu videoyu beğenerek onun daha çok insanın keşfetine düşmesini sağla. Ve en önemlisi, bir kardeşinin bile olsa hayatına dokunabileceğini umarak sevdiklerinle paylaş. Belki de senin o tek bir paylaşımın, umudunu yitirmiş birinin karanlık dünyasına doğan bir güneş, yatağında çaresizce ağlayan birinin gözyaşını silen bir şefkat eli olacaktır. Bu, arkandan gelecek en güzel sadaka-i cariyelerden biri olsun inşallah. Rabbim, sabrı size bir zırh gibi kuşanmayı, şükrü dilinize bir tesbih gibi dolamayı nasip etsin. Hikmetle dolu kalplerinizden dualar, gözlerinizden ise rahmet yaşları eksik olmasın. Sizleri kalpleri en iyi bilen, ruhları en iyi sarıp sarmalayan, alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Selametle ve şifa ile kalın.